Merhaba değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Ee, Zerdeşttv T'nin yorum analiz programında tekrar bir aradayız. Bugün yine e, farklı konularımızla e, sevgili Günay Aslan'la tartışmaya çalışacağız. E, ancak programa başlamadan önce seksen altı yıl önce on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi'de oğlu ve yakın arkadaşlarıyla beraber devletin daveti gel konuşalım daveti üzerine e, giden Seyit Rıza'nın Elazığ'da idamının seksen altıncı yılı, onu e, saygı ve sevgiyle anıyoruz. Çünkü yapacağımız çalışma belki de bunu e, bir anlamda e, hatırlatabilecek veya yeni kararlar alınabilir mi? Çünkü e, bütün iyi niyetlere rağmen e, devlet ile Kürtler arasında e, hiçbir zaman sağlıklı bir iletişim kurulamamıştı. Ancak bugünkü çalışmayı on birinci Cumhurbaşkanı e, Abdullah Gül'ün Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ilişkin yaptığı bir konuşmada Kürtlere dair bin dokuz yüz yirmi üçteki e, bir atıf yaparak Mustafa Kemal'in e, Kürtlere özerklik vesairesini dillendirerek bin dokuz yüz yirmi üçte de yeni kararlar alabilseydik bu sorunu daha farklı şekilde çözerik adında e, bir açıklaması, ardında K C K'nin bir açıklaması, Kürtlerin ve Türklerin yeniden tartışılması gerektiğini, daha sağlıklı zeminlerde tartışılması gerektiğine dair bir açıklaması oldu. Bugün sevgili Günay Aslan'la bu olay üzerine tartışacağız. Günay Hocam merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin Kemalcan?
Çok teşekkür ederim. Hocam girişte de belirtmeye çalıştım. Ee, ta Dersim'e seksen altı yıl öncesine bile gitsek, yani Kürtlerin sürekli bir diyalog e, arayışı, bir barış arayışı olmasına rağmen, fakat e, bunca yıl geçmesine rağmen sağlıklı bir zemin oluşturulamadı. Fakat e, her boyutuyla yine Kürtler daha e, yakın durarak, daha olası kapıları görerek karar verme sürecine giriyor. Tam da bu noktada Cumhuriyet'in e, yüzüncü yılına ilişkin on birinci e, Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamaya dair bize neler söyleyeceksin? Çünkü e, burada temel çıkışımda devletin devamlılığını e, görüyoruz Türkiye'de. O da zamanında Cumhurbaşkanlığı yaptığına göre bu bir anlamıyla da devletin söylemi olarak algılayabilir miyiz? Ve bu konuda nasıl bir tutum e, almamız gerektiğine dair bize neler söyleyeceksin?
<clears throat> Öncelikle izninle Seyit Rıza'yı idam edilişinin seksen altıncı yılında saygıyla anmak istiyorum. <clears throat> Seyit Rıza, Dersim önderi, Kürt halk önderi, Kürtlerin tarihte yetiştirdiği önemli değerlerden biri. Türkiye Cumhuriyeti tarafından bir görüşme için çağrıldı. Dersim'de operasyon vardı. Türk ordusu bir tedip ve tenkil harekatına girişmişti. <clears throat> Dersim halkı direniş içerisindeydi. Aşiretler bu orduya karşı direniyorlardı. Böyle bir çalkantılı dönemde kendisini görüşmek için davet ettiler. O da gitti. Giderken görüşmeye yakaladılar, tutukladılar, göstermelik bir biçimde yargıladılar ve idam ettiler. Aslında bu görüşme zeminiyle ilgili kendisi daha önce çok uyarılmıştı. Gitme, Behteromuttinle güven olmaz bu devlete diye. Fakat iyi niyetliydi. Sorunun çözümünü istiyordu. Kürtler zaten uzunca bir süre Osmanlı'dan bu yana isyan ettikleri her zaman görüşme kapısını da açık bırakmışlardı. Baban isyanı öyledir, Revanduz isyanı öyledir, <clears throat> e, Bedirhaniler isyanı öyledir, sonraki isyanlar öyledir. Yani Kürtler haksızlığa uğramışlar, isyan ediyorlar ama bunun düzeltilmesi için diyalog zemini yaratmaya çalışıyorlar. Fakat bu da maalesef mümkün olmuyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, <clears throat> Türkiye'nin yüzüncü yıl kuruluşu sebebiyle geçenlerde bir açıklamada bulundu. Yani Kürt sorununu çözebilirdik, farklı gelişebilirdik dedi. E zaten Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman Kürtlerle ilgili farklı bir konsept vardı gündemlerinde. Önceleri Kürtlere özerklik bile talep etmişlerdi. Bunu vaat etmişti Mustafa Kemal Atatürk. Kürtlerle Türklerin ortak yurdu olacak demişlerdi. Birinci Paylaşım Savaşı sürecinde. Ancak daha sonra Cumhuriyet kurulduğunda İngilizlerle bir anlaşma yaptıklarında bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı ortadan kaldırıp bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı gündeme getirdiler ve Kürtleri inkar ettiler.
Evet.
O budur zaten bu aşağı yukarı yüz yıldır Cumhuriyet'te Kürtlerle bir savaş içerisinde. Osmanlı'da bin sekiz yüz altıda başlayan savaş Cumhuriyetlere devam etti. Günümüzde de devam ediyor.
Şimdi Abdullah Gül'ün söylediklerinin tabii önemi var.
Evet.
Ancak öncelikle şunu söyleyeyim. E, Türkiye'nin siyasetinin, siyasetçilerinin iktidardayken, yetki sahibiyken Kürt meselesinin çözümü konusunda pek bir etkileri, girişimleri, ısrarlı bir tutumları olmuyor.
Hmm.
Abdullah Gül de Cumhurbaşkanı iken Kürt meselesinin çözümü gündeme geldiğinde üzerine düşeni yerine getirmedi maalesef. Abdullah Gül'ün döneminde de ağır insan hakları ihlalleri oluştu.
Hmm.
Kürtlerle ilgili ciddi çatışma süreçleri yaşandı. Hatta çözüm sürecinin bir ayağı onun döneminde oldu. K C K operasyonları o zaman oldu. Abdullah Gül bunlara klasik devlet refleksiyle yaklaştı. Yani bir <clears throat> çözüm eksenli yaklaşmadı. Fakat şimdi emeklidir. Emekli olduktan sonra o da bir hayıflanma gerekçesi, bir üzüntü gerekçesiyle bu sorunu başka türlü çözebilirdik. Çözseydik bugün vatandaşlarımız, ülkemiz başka bir yerde olacaktı diyordu. Ama biliyoruz ki Abdullah Gül'ün döneminde de e, Kürtlere dönük çok ağır e, insanlık suçları işlendi.
Evet.
Bir de aynı zamanda bir konsept geliştirildi. Fethullah Gülen cemaatinin geliştirdiği konsepte Abdullah Gül de Cumhurbaşkanı olarak aslında bugün Erdoğan'ın da uygulamış olduğu bu çökertme stratejisi de o zamanlardan hazırlanmıştı. Ona Sri Lanka konsepti diyorlardı. Sri Lanka modeli.
Evet.
Sri Lanka modeli Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde hazırlanmış bir tasfiye stratejisiydi. Yani Abdullah Gül de sorunun askeri polisiye yöntemlerle çözümü konusunda üzerine düşeni yerine getirdi. Sivil, demokratik çözümden yana bir tutum almadı. Bugün böyle söylemesi önemlidir fakat e, keşke bunları iktidarda söyleseydi. Öte yandan tabii yüzüncü yıl nedeniyle K C K'den de bir açıklama geldi. K C K, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne açık bir çağrı yaptı. Dedi ki, gelin yeni bir başlangıç yapalım. Bu işi yeniden konuşalım. Gelin birlikte e, oturalım, yüzyılı bir değerlendirelim, yüzyılı muhasebesini yapalım. Ondan sonra eteğimizdeki taşları dökelim. Yeni bir başlangıç yapalım. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı da çatışmayla geçmesin.
Evet.
Yani sorumlu bir davranıştı, sorumlu bir yaklaşımdı, yerinde bir yaklaşımdı. Ama tabii görüyoruz ki o yaklaşım gündeme bile girmedi. K C K'den gelen bu çağrıya Türkiye'deki medya yer bile vermedi. Yani siyasilerin, devletin bir refleks gösterip göstermemeleri bir yana vermediler.
Evet.
E şimdi görüntülerde de görüyoruz. Kürtlerin demokratik iradesini temsil eden siyasetçileri cezaevinde.
Evet.
E, Kürtlerin Rojava'da özgürlük umutlarını yeşertmeye çalışan özerk yönetim tehdit altında, sürekli saldırı altında. Medya savunma alanları, Mahmur, Şengal, her taraftan Türkiye kaynaklı bir tehdit de var.
Evet.
Şimdi tabii ki <clears throat> akıl, mantık, sağduyu, tarihsel birikim, her ne diyersek diyelim Kemal, yani bu sorunun barışçıl yöntemlerle, diyalogla, müzakereyle çözümünü emrediyor. Hayat da bunu emrediyor. iki yüz yıldır silahla bir sonuç alamıyor. Devlet bütün isyanları kanla bastırmasına rağmen her isyandan sonra Kürtler yeni bir isyan örgütlediler ve yeniden ayağa kalktılar. Dolayısıyla yani akıl, vicdan, birikim çözümü emrediyor. Fakat Türkiye'nin mevcut devlet yapısı, yeni İttihatçı Terakkici zihniyet, devlet geleneği, devlet birikimi, A K P M H P iktidarı, Cumhur İttifakı, bileşenleri bu konuda pek umut var görünmüyorlar. Maalesef ne yazık ki bu yüzdendir de zaten çatışmalar devam ediyor. Görünür gelecekte de devam edecek gibi de görünüyor maalesef.
Ee, teşekkürler Günay. Hocam bir de e, özellikle vurgulamak istediğim bir şey var. Abdullah Gül'ün devlet yönetme geleneğine bakıldığı zaman <clears throat> yani bir devletin iki farklı e, tutumu var gördüğüm kadarıyla. Bir Alman ekolü dedikleri, bir de İngiliz ekolü dedikleri. E, Abdullah Gül'ün bu <clears throat> İngiliz ekolü e, taraftarı olduğunu, dolayısıyla e, Kürk, e, Kerkük'teki konumuna baktığımız zaman İngilizlerin çok ciddi şeyden sonra, bu iki bin on yedi referandumundan sonra çok ciddi bir şekilde Kerkük'te e, duruşu ve Orta Doğu'da yeni bir denge arayışının da göz önünde bulundurduğumuzda bunu biraz daha, yani Kürtler nasıl e, yönlendirecek, kendilerine ait bir gündem oluşturup bunu yeniden e, sistem içine alabilecek konumu var mı yok mu? Bu konuda bize neler diyeceksin?
Ayak Kürt sorununun bu aşamaya gelmesinde İngilizlerin payı büyüktür tabii. İngiliz emperyalizmi yüz yıl önce kendi çıkarları gereği Kürdistan'ı böldü. Kürdistan'ın zengin petrol yataklarını, Kerkük ve Musul'u Osmanlı'dan koparıp kendi mandası altındaki e, Irak'a bıraktı. Irak onun yönetimi altındaydı. Bağdat'ta bir manda yönetimi vardı. O petroller yüz yıl boyunca da zaten İngiltere'ye aktılar. İngilizler bu sorunun bu aşamaya gelmesinde de böyle kör düğüm haline almasında da sorumlu olan bir ülkeler. İngilizlerin referandumdan sonra hemen devreye girmeleri ve Irak'la yeni petrol anlaşması yapmaları da çok tesadüf değil. Kerkük'ten Kürtlerin Peşmerge'nin çıkarılmasında İngilizlerin etkisi vardır.
İngilizler iki bin on beşten sonra da Kemal, e, Türkiye ile A K P ile yeni bir ittifak geliştirdiler. Aslında işte demin sen de söyledin, Abdullah Gül'e kraliçenin adamı diyorlardı, Abdullah Gül'e e, İngiliz adamı diyorlardı. Hatta Abdullah Gül A K P'den ayrıldığı zaman bu yönlü şeyleri, suçlamaları A K P'liler de getirmişti. Fakat şunu biliyoruz, iki bin on altıda İngilizler Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra Türkiye'de çökertme siyaseti izleyip Avrupa ile Amerika ile köprüleri attıktan sonra İngilizlerin himayesi altına girdi ve Erdoğan kraliçeye gitti. iki bin on altıda Erdoğan üç gün boyunca Londra'da İngiliz yetkililerle, kraliçe ile görüşmeler yaptı ve bu görüşmelerin içeriğine baktığımız zaman askeri, siyasi, stratejik, bugün bile devam eden, bugün de devam eden bir işbirliği olduğunu görüyoruz.
Hı.
Bu işbirliğinin karşılığında Kürtlere dönük olarak yapılan operasyonların desteklenmesi de vardır.
Hı.
Erdoğan'ın Kuzey Kürdistan'da işlediği suçlar, Rojava'da işlediği suçlar, Güney Kürdistan'da Kürtlerin e, Kerkük'ten çıkarılması, tartışmalı bölgelerin elden alınmasıyla ilgili uluslararası alanda da güçlü bir tepki, bir kamuoyu oluşmuyorsa bunda İngilizlerin etkisi vardır Kemal. İngiliz siyaseti bugün de Türkiye ile beraber Kürtlerin karşısında seyreden bir siyaset olarak karşımıza çıkıyor ne yazık ki.
Peki hocam. Ee, sevgili Günay, teşekkürler bu açıklamaların için. Şimdi bir de K C K tarafından bakacak olursak, yani Kürtlerin sürekli bir e, dediğim gibi çözüm arayışı içerisinde olma süreci sürekli devam ediyor. Ancak gör, görülen başka bir şey daha var kanımca. Bu e, çökertme planının aslında başarıya ulaşmadığının da bir yansıması olarak görebilir miyiz K C K'nin bu açıklaması? Çünkü yani işte bitirdik, hallettik e, açıklamalarının dışında K C K daha rahatlıkla e, tekrar bir çözüme yönelik çalışma yapabilir miyizin açıklamasını yapıyor. Dediğiniz gibi her ne kadar basından e, kale alınmasa da e, böyle baktığımızda yani gerçekten de Kuzey Kürt Hareketi direngenliğini devam ettiriyor mu? Ve bundan dolayı da önümüzdeki süreçte ki e, kuzeyde bir seçim süreci geliyor. E, seçimle beraber buna ön ayak olacak çalışmalar olma ihtimali var mı? Kürtler bu konuda daha doğrusu neler yapmalılar?
Bu konuda ne diyeceksin?
Yani Kürtlerin tabii ki diyalog, çözüm, müzakere peşinde koşmaları anlamlıdır, önemlidir. Desteklenmesi gerekir. Çünkü çözüme Kürtlerin ihtiyacı var.
Evet.
Savaşa, çatışmaya, çözümsüzlüğe devletin, egemenlerin ihtiyacı var. Bedelini halklar ödüyor, kan, gözyaşı, can olarak halklar ödüyor ama sonuçta egemenler bu savaş üzerinden bir rant devşiriyorlar. Ekonomik rant, siyasi rant. Savaş onlara hizmet ediyor, egemenlere hizmet ediyor. Çözüm Kürtlere hizmet ediyor, ezilenlere hizmet ediyor. Kürtler bir demokratik ortamda, istikrarlı bir ortamda kendi ulusal değerlerini, kimliklerini, kültürlerini geliştirip güçlendirebilecek imkanlara sahipler. Yaratıcı bir halk, dinamik bir halk. Buna fırsat verilmek istemiyor. K C K de aslında tabii ki dediğin gibi yani bütün bu baskılara rağmen, çökertme stratejisine rağmen ayakta kaldığı için evet yara aldı, evet epey bir bedel ödedi ama ayakta, Kürtler ayakta direniyor. Kürtleri askeri olarak tasfiye etmek de artık bu saatten sonra çok kolay değil, mümkün de değil. Dolayısıyla bunun da bu aşamaya gelmiş olmanın da verdiği bir özgüvenle yeniden bir el uzatıyor. Yeniden gelin birlikte bu sorunu konuşalım, tartışalım diyor. Önemli, olumlu. Fakat Türkiye çok zora girmese, ciddi bir anlamda zorlanmasa, şimdi ekonomik zorlukları var, siyasi zorlukları var ama Türkiye'nin egemenlerinin bir yayılma ihtiyaçları var. Kürtler üzerinden savaşla hem bölgede yayılıyorlar hem de içeride bir e, tekçi, e, Türkçü bir rejim inşa ediyorlar. Savaşa onların ihtiyacı var. İşte bu savaş kartını bir biçimde onların elinden almak lazım.
Hı hı.
Türkiye'de evet seçimler yapılıyor. Yakın zamanda Cumhurbaşkanlığı parlamento seçimleri yapıldı zaten. Şimdi önümüzde belediye seçimleri var ama seçim süreçlerini sen de yakından izledin. Hepimiz yakından izledik, biliyoruz. Türkiye'de adil bir seçim ortamı yok. Demokratik bir seçim ortamı yok. Bugün bile işte Kürtler belediyeleri alabilirler. Öyle bir birikim var. Çünkü Kürt halkı A K P'ye oy vermiyor. Ne olursa olsun kendi temsilcilerini seçmekte kararlı görünüyor. Fakat bugün bile mesela Kürtleri yeni kayyum atamaya tehdit ediyorlar. Siz seçersiniz, biz kayyum atarız diyorlar. Böyle hani demokrasiye, özgürlüklere, haka, hukuka, adalete pek fırsat vermeyecek bir dönem var. Çünkü dünyada da böyle bir dönem var. Orta Doğu'da böyle bir çalkantılı dönem var, bir sert bir dönem var. Üçüncü Dünya Savaşı adını verdiğimiz bir çatışmalı dönem var. Şimdi bu dönem sona ermeyinceye kadar, bölgede bir istikrar olmayıncaya kadar, yeni bir uluslararası sistem kurulmayıncaya kadar Türkiye'de Kürtlerle Türklerin de uzlaşması, ortak bir zeminde buluşması, bir demokratikleşmenin, normalleşmenin olması çok kolay görünmüyor.
Evet.
Maalesef böyle bir süre daha çatışmalı, sert baskıyla, faşizan uygulamalarla geçecek gibi görünüyor. Dolayısıyla uzun soluklu olmak lazım, şeyi iyi tutmak lazım, nefesi iyi tutmak lazım. Çok fazla da beklenti içerisinde de olmamak lazım. Diyalogda, barışta, çözümde ısrar etmek lazım. Ama bugünkü konjonktürde Türk Devleti'nin, A K P, M H P hükümetinin buna çok da yanaşmayacağını görmek lazım.
Evet. Yani umut yok diyorsunuz. Peki bir de
Yani umudu korumak lazım. Umut, umut önemli. Umutsuz olmaz ama yani gerçekçi de olmak lazım.
evet. Sevgili Günay, buna bağlantılı olarak e, biliyorsunuz Filistin-İsrail arasında bir ay öncesinde başlayan bir şey var ve bu hem uluslararası e, planda hem de bölgeye çok ciddi değişimler getireceğini e, varsayıyoruz. Buradan hareketle e, gerek Türkiye ve İsrail'in e, bu Karabağ sürecinde birlikteliği, gerek e, İran'ın Kürt güçlerini silahsızlandırma istekleri ve T C'nin, Türkiye'nin Rojava üzerindeki baskılarına baktığımız zaman buradaki sıkıntı, yani artık Filistin, e, İsrail sorunu çözülmesi isteniyor. E, önlerine konmuş. Bu Orta Doğu merkezi içinde geçerli mi? E, Kürtler bu konuda ne kadar hazırlar? Ve son olarak da söylemek istedim. Bu e, çıkış arayışları, bu Gül'ün ve K C K'nin ve e, aynı zamanda bu çözüm sürecinde başat e, konulardan birini e, taşıyan Akdoğan'ın söyleminden hareketle yeni bir misak-ı milli mümkün müdür, tartışılabilir mi önümüzdeki süreçte? E, bu konuda bize ne söyleyeceksin? Çünkü yani hep dışarıda savaşıyor Türkiye ve ciddi bir şekilde de Kürdistan topraklarını işgal etmiş durumda görünüyor. Bu konuda öyle bir uzlaşma noktasına çekilebilir mi?
Yani şimdi <clears throat> Orta Doğu'daki yeni dönem, Hamas'ın İsrail'e saldırısıyla başlayan yeni dönem bütün dengeleri alt üst etti. Nasıl şekillenecek onu görmek lazım. Fakat Türkiye'nin başından beri Rojava'yı ve Güney Kürdistan'ı işgal etmek, ilhak etmek, topraklarına katmak gibi bir politikası var. Onu da biliyoruz. O misak-ı milli dediğimiz olay zaten o.
Evet.
Türkiye buraları Osmanlı döneminde yüz yıl önce kaybettiğini düşünüyor. Öyle söylüyor. Hak iddia ediyor. Buralar benim e, misak-ı sınırlarım içerisindedir. Geçen gün Bahçeli de söyledi. Misak-ı Milli'de dedi zaman aşımı olmaz. Ya Türkiye'nin uzunca bir süredir zaten böyle emelleri var. Fakat şu, yani bunu Kürtlerle savaşarak, orayı işgal ederek yapabilmelerinin imkanı yok. Kürtlerle uzlaşarak yapmaları lazım. Kürtlerle eşitliğe, özgürlüğe dayalı bir sistem geliştirerek yapmaları lazım. Türkiye şimdi E, konjonktürün de etkisiyle kendi iç dinamikleri açısından da işgalle bu işi sonuçlandıracağını düşünüyor. Afrin'de öyle bir ilhak oldu, işgal oldu. Afrin'i Türkleştirdiler. Fakat Güney Kürdistan ve Rojava'da bunların planlarının ters tepeceği anlaşılıyor, görülüyor da. Kolay değil. Yani Türkiye'ye, bir de Türkiye'nin, Kürtlerin, Kürdistan'ın da çok elinde olan bir şey değil. Uluslararası sistemin de buna bir onay vermesi lazım. Yani sonuçta orası kağıt üzerinde Suriye'nin bir e, coğrafi bölgesi. Rojava Suriye içerisinde, Suriye egemenliğine bağlı bir yer. E, Güney Kürdistan Irak'a bağlı bir yer. Bu iki ülke çözülme sürecindeler. Orada uzunca bir süredir devam eden iç savaşlar var. Fakat şu, yeni dönemde bu savaş yükselecek, gelişecek, bölgeye yayılacak. Yeni dönemde Türkiye ve İran bir biçimde Rojava'yı, Güney Kürdistan'ı işgal etmek ya da oraları paylaşmak için harekete geçecekler gibi görünüyor. Bu da Kürtler açısından bir tehdittir. Fakat şu olabilseydi, Amerikalılar bunu uzunca bir süredir e, gündeme getiriyorlar. Bu konuda ısrar da ediyorlardı. Yani Türklerle Kürtlerin uzlaşısı üzerinden, nasıl Araplarla Filistinlerin, e, e, İsrail'in uzlaşısı üzerinden bir denge inşa etmek istiyorlarsa da, Türklerle Kürtler üzerinden de Orta Doğu'da istikrara dayalı bir denge inşa etmek istiyorlar.
Evet.
Fakat Türkler bugünkü aşamada buna yanaşmıyorlar. Önümüzdeki süreçte ne olabilir? Bana sorarsan zaten şöyle. Yani bu işin savaşla çözümü olmayacağına göre bir gün yeniden bir masa kurulacak. Er ya da geç. Yani çok daha kan fazla dökülmeden, bu kadar bedel ödendi, daha fazla bedel ödenmeden eşitliğe dayalı, özgürlüğe dayalı bir çözüm, Kürdistan'la Türkiye'nin, Kürtlerle Türklerin eşitliği ekseninde bir çözüm gündeme gelse iyi olur. Yani bu aklın, e, hayatın tarihsel birikimin de bir şeyi, yani aslında e, sürekli alternatif olarak tuttuğu bir seçenek.
Evet.
Fakat Türkiye Kürtlerin gücünden, yükselen gücünden korkuyor. Türkiye bir de e, uluslararası güçlerin bu meselede muhatap olmaktan e, çıkmasını istiyor. Onların muhatap olarak kalmasından rahatsız oluyor. Onların garantör olmasını istemiyor. Türkiye, Kürtler ve Kürdistan bana kalsın, bana biat etsin anlayışı içerisinde. Bir parçada yeni Osmanlıcı, Neo Osmanlıcı bir siyaset güdüyor. Onlar da çok zor görünmüyor. Ama şöyle ya da böyle olacak demek çok kolay değil. Önümüzdeki birkaç yıl çok şey geçecek bu anlamda, tarihi önemde geçecek. Her türlü seçenek de mümkün hale gelebilecek. Büyük bir savaş da olabilir, büyük bir barış da olabilir.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben e, e, bu konuda bilmiyorum, biraz e, iyimser düşünüyorum. Çünkü herkesin e, bu Filistin meselesinin e, so, ikinci etabının e, İran olduğu düşüncesinde ama ben sanki Türkiye e, çözüme en yakın noktada duruyor. Daha doğrusu çözüme zorlanmanın. Çünkü e, şu an onların işgali var. Bir taraftan da yine İran'ın işgali var. Yani Suriye'de, Irak'ta Haşdi Şebi adı altında ve başka gruplar adı altında e, İran'ın güçleri bulunuyor. Şimdi eğer Kürtlerle Türkler uzlaştırılabilirse e, İran'ı e, e, önlemek daha kolay olabilecek gibi bir durum söz konusu diye düşünüyorum. O nedenle yani Rojava e, ve Kuzey e, hareketinin, siyasetinin yani biraz radikalleşebileceği bir e, yaklaşım da söz konusu. Yani sözünü sakınmama adında. Dolayısıyla bu biraz e, yeniden çözüme gitmeyi e, hızlandırır mı sence? Son olarak bunu e, ne diyeceksin bu konuda?
Yani Amerika Birleşik Devletleri Kürtlerin çözüm konusunda hazır olduğunu söylüyor. Türklere bunu da telkin ediyor. Kürtler açısından bir sıkıntı yok. Kürtler bir çözüme her zaman için hazır. Son K C K açıklaması da öyle. Yeter ki Türkler ikna olsunlar. Türkler kendi içlerinde bir uzlaşı sağlarlarsa Kürt meselesinin çözümü konusunda her şey daha kolaylaşır. Fakat yani bu aşamada şimdiki dengeler açısından baktığın zaman Türkiye yani çok ciddi bir biçimde zorlanmaz ise, başka şeyleri, başka çıkarlarını tehdit eder bir hale gelmez ise bu mesele, Kafkasya'daki, Orta Asya'daki, Afrika'daki çıkarlarına da zarar verecek bir aşamaya gelirse bu çatışmalı süreç, oradan dönebilirler. O zaman Kürtlerle bir diyalog zeminine, bir masa etrafına gelebilirler. Onun için bu önümüzdeki en azından bir yıllık gelişmeleri beklememiz gerekecek Kemalcan.
Peki. Çok teşekkür ederim e, sevgili Günay.
Ben teşekkür ederim.
Katkı sundun.
İyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Ben de.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kal.